Herkese yeniden merhaba. Bu videoda dokuzuncu sınıf konusu olan sınıflandırma ünitesine devam ediyoruz. Burada tek tek bütün alemleri görmeye başlamıştık. Prokaryotlar bitti. Neydi onlar? Bakteriler alemi ve arkeler alemi. Artık bu videoyla beraber ökaryot grubun olduğu kısma geçiyoruz ve bunlar da protista, mantar, bitki ve hayvan olarak sıralanacaklar. Bugün bu videoyla ökaryot gruptaki ilk aleme bakıyoruz ve alemimizin adı da protista alemi. Şimdi protista aleminin özelliklerine geçmeden önce nedir aslında bu alem? Kimler var? Hangi canlı grupları var? Bir bunlara bakalım. Bilim insanları canlıları sınıflandırırken prokaryotları almışlar, bakteri ve arke olarak sınıflandırmışlar. Şimdi ellerinde ne kalmış? Ökaryotlar. Ökaryotların da hayvanları hayvanlar alemine, bitkileri bitkiler alemine, mantarları da mantarlar alemine koymuşlar. Sonra ellerinde bakmışlar ki bir yerlere koyamadıkları canlılar kalmış. Bitki değiller ama bitkiye benziyorlar. Hayvan değiller ama hayvana benziyorlar. Mantar değiller ama mantara benziyorlar. İşte bu şekilde mantar olmayıp, bitki olmayıp, hayvan olmayıp ama gene de onlara benzeyebilen bu karışık gruba protista adı veriliyor. Protista'nın başındaki pro ön eki ilkellik anlamı katan bir kelimedir. Yani aslında ökaryot grubun ilkel olanlarının bir arada bulunduğu grubu biz protista alemi olarak sınıflandırmış oluyoruz. Şimdi protista alemi içindeki canlıları da kendi içinde sınıflandıracağız. Hayvan olmayan ama hayvana benzeyenler, bitki olmayan ama bitkiye benzeyenler ve mantar olmayan ama mantara benzeyenler. Tabii bunu bitkiye benzeyenler, hayvana benzeyenler, mantara benzeyenler şekilde değil. Birazdan nasıl olduğunu söyleyeceğim. Şimdi protista alemindeki grup karışık bir grup olduğu için çok fazla genel özellikle tanımlayamıyoruz. Aslında burada bilmemiz gereken şu. Protista aleminde nokta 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 özelliğini gösterebilen bir canlı var mıdır? Yani biz bunu bilmeliyiz. İşte atıyorum fotosentez yapan bir protist var mıdır? Hareket eden, aktif hareket edebilen bir protist var mıdır? Konjugasyon yapabilen bir protist var mıdır? İşte bunun şekilde, bu şekilde konuyu ilerletiyoruz. Şimdi ilk olarak hücre sayısıyla başlayalım. Protist alemi çok karmaşık bir grup. Karmaşık oldukları için tek hücreli protista var, çok hücreli protista var ve koloni olarak isimlendirdiğimiz protista grubu var. Koloni dediğimiz şey hep biz e, Türkçe anlamıyla şöyle biliriz. İşte eğer bir grup bir araya geldi, böyle bir kalabalıklaştıysa koloni oluşturdu denir. Ama aslında öyle değildir. Koloni dediğimiz şey bir sürü canlının bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa verebileceğimiz bir isim değil. Evet, canlılar bir araya gelecekler ama etraflarında bir kılıfla kapatacaklar. Örneğin bakteri kolonisi dendiği zaman orada aslında şunu anlatmaya çalışılır. Birçok bakterinin beraberce böyle bir kalabalık hale gelmesi.
Oradaki koloni aslında biyolojik anlamda gerçek bir koloni değildir. Çünkü gerçek bir kolonide bir kılıf olması gerekiyor. Ve prokaryotlardan işte bir bakteri kolonisi dediğimiz şeyde bir kılıf olmadığı için o da burada ger- kastettiğim gerçek bir koloni olmuyor. Ama buradaki koloni nasıl oluyor? Bir sürü tek hücreli protista yan yana geliyorlar ve etraflarını bir kılıfla kapatıyorlar ve böylece koloni dediğimiz şey de oluşmuş oluyor. O zaman protistalarda koloni var, tek hücreli var ve çok hücreli de var. Beslenme olarak seçeneklerimize baktığımızda ise parazit bir protista görebiliyorum. Fotosentez yapan bir protista görebiliyorum. Saprofit bir protista da görebiliyorum. Ama hiçbir şekilde kemosentez yapan bir protista göremiyorum. Çünkü kemosentez sadece prokaryotlarda görebildiğim bir olay. Ökaryotlarda kemosentetik bir organizma yok. Bu da sorularda en fazla çeldirici olarak karşınıza çıkabilecek bir durum. Kemosentez yapan protista var mıdır? Yoktur dememiz gerekiyor. Şimdi burada bir boş kağıt açacağım. Şimdi boş bir sayfa açacağım. Demin başta söylediğim gibi bunları da aslında kendi içine gruplandırıyoruz demiştik. Şimdi o gruba bir bakalım. Şimdi protistaları genel durumlarına göre ayırabilirim. Hayvana benzeyenler, ama asla tekrar söylüyorum hayvana benzeyenler diye bunun e, akademik bir karşılığı yok. Ben siz anlayın diye bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bitkiye benzeyenler ve mantara benzeyenler. Şimdi hayvana benzeyenler kimler? Amip, öglena, paramesyum, plazmodium ve trypanosoma. Tabii ki bu kadar değil. Bunu daha çoğaltmak mümkün ama bu bizim lise müfredatında en fazla karşımıza çıkabilecek canlı grubu. Bitkiye benzeyenler algler, mantara benzeyenler ise cıvık mantarlar. Çok ayrıntılı bilmemize gerek yok. Çünkü bu konu demin de söylediğim gibi şu özellik var mıdır? Bu özelliğe sahip bir canlı var mı yok mu? Bunun üzerinden ilerliyor. Ama burada da hiçbir şey bilmesek bile amip deyince nasıl bir şey olduğunu az da olsa bilmemiz gerekiyor. Yoksa ayrıntısı yok. Birazcık böyle genel geçer olarak amip nedir? Paramesyum nedir? Ne işe yarar? Bunlara birazcık değinmemiz gerekecek. Şimdi şurada şekiller üzerinden de ilerliyoruz. Tek tek bakacağız. Şimdi amiple başlayalım. Amip sabit bir şekli olmayan yamuk yumuk tek hücreli bir canlıdır aslında. Şurada gördüğünüz gibi çıkıntılar var. Bu çıkıntılara yalancı ayak adını veririz. Ve bu yalancı ayaklarla hem hareket eder hem de yanlarından geçen maddeleri ala ala ilerlerler. Yani yalancı ayak diğer ismiyle pseudopod. Bu yapılar hem içeri alınma yapılarıdır hem de şu şekilde ilerleyerek hareket etmesini sağlayan yapılar olacaktır. Rengini de anlayabileceğiniz gibi yeşil değil. Yeşil olmadığına göre fotosentez yapamıyor. O zaman sadece yalancı ayaklarıyla fagositoz yaparak beslenen bir canlı grubundan bahsediyoruz. Genel olarak amipe baktığımız zaman bu şekilde yalancı ayaklarla beslendiğini görsek de bazı amipler hastalık yapıcıdır. Yani patojendir. Bunun en güzel örneği amipli dizanteri. Amipli dizanteri insanlarda görülen bir hastalık. Kanla beraber seyreden bir ishal şeklinde kendini gösteriyor. Antibiyotik benzeri ama tabii ki antibiyotik değil. Antibiyotikler çünkü bakterilere özel. İşte o tarz ama bunları öldürebilen ilaç gruplarının kullanılmasıyla bu şekilde tedavi edilebiliyor. Şimdi geldim bir diğer canlımıza, Paramecium. Paramecium'u şurada görüyoruz. Aynı amip gibi bu da tek hücreli bir canlıdır. Yine ökaryot bir mikroskobik canlı, tek hücreli. Bunun ayırt edici özelliği ise sil. Şimdi amibi yalancı ayaklarından ayırt edeceğiz. Paramecium'u ise sil yapılarına, yani sil adını verdiğimiz şurada gördüğünüz küçük halı püskülleri gibi böyle ip ip duran yapılar var etrafında. Bunlar onun hareket etmesini sağlıyor. Hem bununla hareket ediyor hem de bulunduğu ortamdaki suyu sirküle ederek aslında bir nevi beslenmesine de dolaylı olarak yardımcı olmuş oluyor. Bu canlıların zaten yeşil olmadığına göre beslenmesi fotosentez olamıyor. Yine bu da besinini dışarıdan hazır alacak şekildedir. Paramecium dediğimiz bu canlı grubu aslında paramecium bir burada bir temsili bir kelime. Çünkü paramecium gibi olan bu tarz bir sürü tek hücreli canlı var. Bu şekilde silleri bulunanlardan bilmemiz gereken ismi paramecium. Diğerlerini öğrenmiyoruz. Ama bu canlı grubu protistaların, bu hayvana benzeyen protistalar içerisinde incelediğimiz zaman en gelişmiş özelliğe sahip olan canlı grubudur. Çünkü trikosist adını verdiğimiz yapılara sahipler ve bu trikosist onun savunma yapmasını sağlıyor. Bazen karşısına gelen düşmanını uyuşturuyor, o sırada kaçıyor gidiyor. Bazen düşman biraz güçsüzse onu tamamen öldürüp etkisiz hale de getirebiliyorlar. Bir de paramecium için ayırt edici bir özelliğimiz daha var ki iki tane çekirdeğe sahipler. Yani tek bir paramecium hücresinde iki tane çekirdek bulunuyor. Geldim Öglena'ya. Öglena burada zaten şekilde de göreceksiniz. Böyle yeşil yeşil yapılar var içinde. Demek ki bunu nasıl ayırt edeceğim? Fotosentez yapabilen bir protista, bir e, hayvana benzeyen ama fotosentez yapabilen bir canlı olarak söyleyebiliriz. Öglena dediğimiz bu canlının en önemli ayırt edici özelliği ise kamçısıdır. Şimdi amipte yalancı ayak gördüm. Ayırt edicisi buydu. Paramecium'da sil gördüm. Öglena'da ise kamçı görüyorum. Kamçı nedir? Silin daha uzun olan versiyonuna verdiğimiz isim. Siller çok fazla sayıda bulunurken kamçı işte bir, iki, üç, on altı gibi, sekiz gibi biraz daha sayılabilir sayılar olarak karşımıza çıkıyorlar. Öglena'nın özelliği ise, önemli özelliği ise hem ototrof hem heterotrof beslenme yapmasıdır. Hem ototrof kısmı nedir? Fotosentez yapıyor çünkü kloroplastları var. Hem heterotrof kısmı ise ışığın olmadığı dönemlerde eğer karanlıktaysa besini dışarıdan hazır alabiliyor. Geldim tripanosoma. Şurada kan içerisine yerleşmiş tripanosomaları görebiliyoruz. Kan içerisine dediğime göre patojen, parazit bir canlı grubundan bahsediyoruz. Tripanosoma dediğimiz bu canlının yine ayırt edici özelliği öglena gibi kamçıya sahip olmasıdır. Ama öglena serbest olarak yaşayabilen bir form olmasına rağmen tripanosoma parazit yaşayan bir formdur. Serbest olarak yaşayamaz. Tripanosomanın bizim için önemli noktası ise bulaştığı insanlarda uyku hastalığına neden olmasıdır. Uyku hastalığında kişinin metabolizması giderek yavaşlıyor ve vücut hep bir uyku halinde, hep bir yorgunluk halinde, halsizlik halinde ve tedavi edilmediği durumda bu uyku hali devam ediyor ve en sonunda kişinin ölümüyle sonuçlanabiliyor. Tripanosomanın neden olduğu bu uyku hastalığı ülkemizde çok fazla, çok yaygın olarak görülebilen bir hastalık değil. Sebebi de bu hastalığın insana bulaşmasını sağlayan çeçe sineğinin bizim ülkemizde çok fazla bulunmamasından kaynaklanıyor. Yani bunun vektörü olan çeçe sineği bizde çok yok. O yüzden de uyku hastalığı bizim ülkemizde çok görülebilen bir hastalık değil. Geldim plazmodiuma. Plazmodium tripanosomaya benziyor ama farkı nedir? Tripanosomanın bir hareket organı var. Yani kamçısı var ama plazmodiumda bir hareket organı yoktur. Tamamıyla pasif hareketle hareket edebilen bir yapıdan bahsedeceğiz. Plazmodium da aynı tripanosoma gibi parazit bir form, yani serbest bir şekilde yaşayamıyor. Ama bunun ayırt edici özelliği ise hareket yapısının olmaması ve spor oluşturabilme yeteneğine sahip olması. Bu da insanla bulaştığı zaman, yine çünkü kan da görüyorsunuz, şurada kan içerisinde görüyorsunuz. İnsana bulaştığı zaman sıtma hastalığına neden oluyor. Sıtma hastalığında şu an günümüzde işte bizim ülkemizde çok fazla ölen insan yok. Çünkü sıtma hastalığına neden olan e, amfotel sineği var ve bu sinek ülkemizde çok yaygın olarak bulunmuyor. Bulunmamasının sebebi de şu. Bu sinek bataklık bölgelerinde çok fazla bulunabilen bir sinek. Özellikle pirinç üretim alanlarının olduğu yerlerde çok fazla bulunuyor ve bizim ülkemizde pirinç üretim alanları devlet tarafından sınırlandırılmıştır. Sebebi de bu hastalığın aslında önüne geçmek. Çünkü bizim üretimimiz bize yetiyor. Daha fazlasını açmaya da gerek olmuyor. Bu yüzden de sıtma hastalığını bu şekilde kontrol ediyorlar. Ama bu Çin taraflarında özellikle pirinç üretim alanlarının çok yüksek olması sıtma hastalığının da çok fazla olmasına yol açıyor. Yani bu pirinçten kaynaklanmıyor tabii ki, bu pirincin üretim alanıyla alakalı bir sorun. Çünkü bu alanlar o sineğin yaşam ortamlarına çok elverişli alanlar olacak. Şimdi geldim protistaların bitki olmayıp bitkiye benzeyen versiyonlarına, algler. Algler Türkçesiyle yosun olarak da bildiğimiz bir canlı grubu ve yeşiller çünkü fotosentez yapan bir gruptur. Alglerin tek hücrelileri de var, çok hücrelileri de var, kolonileri de var. Şimdi demin söylediğim amip, paramesyum, öglena, trypanosoma, plazmodium bunların tamamı tek hücreliydi. Ama buraya geldiğimizde ise algler, tek hücreli alg var, çok hücreli alg var, koloni var. Koloni dediğimiz Volvox kolonisi, Pandorina kolonisi gibi çok bilindik koloniler var. İsimleri önemli değil ve bu kolonilerin tamamı algtir. Yani burada bilmemiz gereken koloni formunda olan protistaların alg e, yapısına dahil olduğunu bilmeliyiz. Bu canlıların bizim için önemli olan kısmı fotoototrof olması, yani fotosentez yapmasıdır. Bunlar da kendi içinde çeşitleniyor. Bu çeşitlenme de gene onların e, özellikle renk, içerdikleri renk pigmentleriyle ve yapı çok hücreli, tek hücreli olabilme durumlarıyla alakalı. İşte kahverengi algler, yeşil algler gibi çeşit çeşit alg çeşitleri bulunuyor. Bu algler çok değerlidir. Bizim ülkemizde çok yaygın olmasa da dünyada birçok ülkede besin kaynağı olarak kullanılıyor ve bunun dışında fotoototroflar doğaya oksijen kazandırıyorlar. Bol miktarda oksijen kazandırdıkları için ve aslında dünyadaki bitkilerden çok daha kalabalık bir grup, çok kalabalık oldukları için de dünyadaki oksijenin çok büyük bir kısmını algler üretiyorlar. Yani aslında bitkilerden çok algler sayesinde bir oksijen üretimi sağlıyoruz. Ama bu asla ay tamam bitkilere gerek yok anlamında değil. Yani böyle bir şey söz konusu olamaz zaten. Ama burada kastettiğim alglerin üretim yaptığı oksijen üretiminin çok daha yüksek olduğunu bilmenizi istemem. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mavi yeşil alg diye bir terim duyabilirsiniz. Ama aslında bunun orijinal adı siyanobakteridir. Bu bir alg değildir. Bu bir bakteridir. Ama isimlendirme ile ilgili bir çatışma var. Bu çatışma nedeniyle de biraz karıştırılıyor ve burada özet, özetle mavi yeşil algler alg değildir. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekiyor. Geldik e, protistaların son grubu da cıvık mantarlar. Şimdi cıvık mantarlar ilk keşfedildiklerinde bunu gerçekten mantar sanıyorlar ve bunu mantarlar aleminde inceliyorlar. Ama sonra e, işler biraz daha gelişmeye başlayınca, hücre yapısı birazcık daha incelenmeye başlanınca bir bakıyorlar ki aslında bunun mantarlarda olmazsa olmaz kitin yapılı hücre duvarı özelliğine sahip olmadığını görüyoruz. Yani cıvık mantarlar mantar ismini alsa bile aslında mantar değiller. Sadece mantara benzetiyoruz ama aslında mantarlıkla hiç alakaları yok. Sebebi de hücre duvarlarının bulunmaması. Yani bu canlı grubunda hücre duvarı yoktur. Bu hücre duvarı yoktur ama ben buna gene de neden mantar diyorum? Çünkü aynı mantar gibi glikojen deposuna sahip. Aynı hayvan gibi, aynı mantar gibi glikojen depolayabilen bir canlıdır. Saprofit beslenebiliyorlar, parazit beslenebiliyorlar. Mantarlar aleminde de göreceğiz zaten. Saprofit beslenme, parazit beslenme, bunlar aynı zamanda mantarların da beslenme şekilleridir. Bu yüzden bir ortaklık söz konusu. Hareketleri yalancı ayaklarla, aslında bunu amipin gözle görünebilir versiyonu gibi düşünebiliriz. Hücre sayısı biraz tartışmalı. Aslında çok sayıda hücreden oluşuyorlar ama hücreler arasındaki sınır net değil ve hücreler birbirleriyle böyle kaynaşmış durumda. Bu yüzden de devasa bir hücre şeklinde görebiliriz bunları ama aslında tek bir hücre değil bu yapı ve bu yüzden de hücre sayısına çok fazla hani kesin yargıyla tek hücrelidir, çok hücrelidir diye bir e, net cümleler kurmamamız daha doğru bir bilgi olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi böylelikle amip, öglena, paramesyum, plazmodium, tripanosoma, ark ve cıvık mantar. Bu önemli yedi tane canlı grubunun genel özelliklerini söyleyerek protista alemin içerisinde neler olabilir kısmını tamamlamış olduk. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Şimdi bir sonraki konuda ise mantarlar alemini öğreniyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.